Lan benim crosshair'ım yokmuş, şimdi fark ettim. <laughs>
O ne demek lan? Adam crosshair'sız oynuyormuş abi. O astar oldu.
O kadar alışmışım ki silahlara artık.
Buru nerede Muhammed?
Ya benim, benim crosshair'ı biraz büyütmem lazım ya.
Ben mouse'a bakıyorum. Durma durma kaç. Nereye kaçıyorsun? Neyse en azından bir screen yok.
Abi o şey crosshair'ın boyunu nasıl ayarlıyorsun?
Alo, Redeemer'ı kim aldıysa düzgün atsın lütfen. Aa ya böyle değil mesela. Vallahi. Çabuk gel şey.
Oh be! Crosshair geldi. <laughs> Abi sniper'ı crosshair'sız kullanıyordum lan. Hani flag neyse de shotgun gibi. Ekranını vuruyor resmen ekrandaki her şeyi.
Abi adamlar bir de beş puan yaptık ya. Daha bir puan biz yaptık anca.
Alo, yardım edin.
Yardım.
Bir toplansanız yarım saattir dövülüyor.
Nerede?
Bayrağı aldım geliyorum.
Geri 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 çek.
Ortadayım.
Geliyoruz, yaklaşıyoruz çabuk.
Ben bana niye beyler?
Neredesin baba, ortadasın.
Ortadan yaklaşıyorum.
Öldün. Navras nereye gidiyorsun?
Bizim base'e sağdan geliyorum canlar.
Sen git tamam, ben ilerliyorum.
Redeemer geliyor arkadaşlar, kaçın.
Bir yerden bir Redeemer çıktı, evet abi.
Güzel.
İyi yavrum be.
<laughs> Hayvanlık yaptım resmen. Flag'i spawn olmasını bekledim.
Buradan güzel olur gel.
Ben adamların bayrağını alıyorum ha.
Allah ver. Adama resmi çektim lan.
Abi şurada Pro bir kasa var ya.
Beyler geliyorum. Sağ tarafı size göre sağdan.
<laughs> Abi.
Özellikleri var lan.
Sana üç sniper head aldım ya.
Beyler görüyorsunuz değil mi?
Yemek çok fena oldu orada.
Kolluyorsunuz beni.
Ne görmesi oğlum lan?
Neredesin sen?
Size göre sağdan geliyorum diyorum.
Aldın mı bayrağı?
Evet.
Ha almışsın güzel.
Kör müsünüz amına koyayım?
Bize göre sağdan gel canım.
Tamam girdin içeri, tamam bizde alakam kalmadı. Silvi arkandayım yürü.
Bok bizde alakan kalmadı. Bu ne?
Full tamamlasın var ya, full tamamlasın. Tek başıma savaşıyorum.
Killing spree yaptım lan.
Kudret abi.
Buraya bak ya çakal. Silvi o, o aşağı düşen var ya, onu öldürdüm demin lan ben. <laughs> Aşağı doğru bir tane flek topu atmıştım ya. Düştü aşağıda patladı, öldürdü. <laughs> Adam kill diye geldi bana lan. Adamın arkasından atayım dedim belki ölür.
Evet, kullan kardeşim.
Ya Redeemer nerede peki bu haritada?
Ortada. Sağda, sağda ya da solda spawn oluyor.
En ortada mı?
Abi biz Beacon Stay yaptık mı yapmıştık? Adam ne varsa topladı herifin base'den ekipman olarak.
Kim, ben mi?
Yok baba. Geliyor musun peşimden bari?
Soldan gidiyorum ben.
Ben sağdan gidiyorum.
Aa.
Aptal beni yanına çekti ya.
Ben
Ben biraz
Burada gel bizi izle. Aa, Frost aldı.
Şuraya şuraya parçalar buraya.
Parçalar buraya.
Bey amca.
Erdem sen şeyler öldür abi.
Evet, az sonra oyunun ilk uçuşunu göreceksiniz.
Erdem abi baksana be.
Oyun bir.
Erdem abi.
Düşman bayrağı aldı. Kafayı bana attı de.
Abi.
Ben de hayvan gibi item çektim. Yani soğuklu,
Azıya bak. Beş telefon verdi. Adam geldi bir köşeye sıkıştırdı başladı.
Oha ne oluyor be?
Hayır, hayır.
O bayrağı size vermem.
Bir tane headshot attım ama inanılmaz komikti abi. Ya haritada çok olmadık bir yerden köşeden kafa çıktı. Headshot attım öldü ya. Bir şey demiş. Abi biliyor adamlar elinde
Sen niye öyle?
Adam nasıl çok
Yok yok gerek yok.
Aşağı aldı.
Gerek yok.
Bir de bayrak ne?
Aa! Ben sudan gitme. Şey köprü yapalım.
Evet abi, ben onu çok merak ediyorum bazen.
Aa örümcekler bunlar bela.
Aha! Ulan! Translocator'ım aşağı düşmüş ya.
Regeneration'ı nasıl kullanıyorduk beyler?
Geri dört kere.
Mesela
Bayrak nerede? Alo.
Bilmiyorum abi, return olacak.
Abi düşman bayrağı nerede? Ben düşman base'indeyim.
Bana health lazım, health.
Bak bunu atmıyor.
Nereye?
Gel gel.
Abi ağzıma sıçtı düşman base'inin ortaya.
Tamam bizimdir.
Sniper'ım gene yok ya. Sniper'ı bulamıyorum bu sefer de ya.
Abi her taraf sniper nasıl bulamıyorsun?
Onlar gezi mi orada? Bizim ilk üç oldu değil mi? Var ya adam bin dokuz yüz seksen sekiz bayrak on beş puan net.
Ya on beş ya.
Ben
elli sekiz abi.
Hayır.
Ne öldüm?
Bayrak return, return etmek
Ben köprüden bak şurada köprü var.